Merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün hepimizin yemeğe doyamadığı, sofralarımızdan eksik etmediği, yapımının çok kolay olduğu ama yaparken de bir o kadar zorlandığımız bir tarifle birlikteyiz. Nedir o? Pirinç pilavı. Önce malzemelerimi saymak istiyorum. Bir su bardağı pirinç, 15 dakika kadar ılık suda bekletip süzdük. Arpa şehriye kullanacağım. 2 kaşık kadar. Dilerseniz tel de kullanabilirsiniz. Sıvı yağ, tereyağı, tuz ve kaynar su. Malzemelerimiz bu kadar. Evet, geldik pilavımızın yapımına. Önce tencereyi ocağa aldık ve altını açtık. Şimdi 3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ kullanacağım. Yağım biraz ısınınca şehriyeleri içine ekleyeceğim. Yağımız ısınmaya başladı. Çok fazla yakmanın anlamı yok çünkü o zaman şehriyeleri de kötü yapıyor. Hemen 2 yemek kaşığı kadar şehriyemi ekliyorum. Ve kavuruyoruz. Ocağın orta boy gözünü kullanıyorum ben şu an. Çok büyük tercih etmedim. Çünkü miktarımız da fazla değil. Biz yaklaşık 4 kişilik bir pilav yapacağız. Ve de çok yüksek ısıda, yani büyük gözde tutuyor olmak istemiyorum. Çünkü o zaman oransız pişiyor. Birdenbire çok yüksek ateşe maruz kalıyor ve pilavımız bir türlü kıvamını bulamıyor. Şehriyemiz kavruldu. Daha fazla kararmadan buna pirincimizi ekleyeceğiz. Pirinçle birlikte biraz daha kavurmaya devam edeceğiz. Şu aşamada ben tereyağını sonradan ekliyorum. Çünkü biliyorsunuz tereyağı daha erken yanabiliyor. Pirinçle birlikte kavrulduğunda hem böyle onunla harmanlanıyor hem de daha lezzetli oluyor. Tereyağımız da eriyecek. Eğer kolesterol gibi bir probleminiz varsa bu tereyağını bir değil yarım yemek kaşığı da kullanabilirsiniz veya kullanmayabilirsiniz. Tamamını sıvı yağ ile de yapabilirsiniz. Bizde pilavın biraz bol yağlısı makbul. O yüzden ben biraz fazla kullandım. Evet, pirincimizi de biraz kavuracağız. Zaten daha önce suda beklettiğimiz için farkındaysanız kurumadı, kırılmadı. Tuzunu şimdi eklemiyorum. Tuzla birlikte çok kavurunca pirinci kırabiliyor. Pirinci biraz kavurduktan sonra ekleyeceğim. Evet, pirincimiz yaklaşık 2-3 dakikadır kavruluyor. Daha fazla kavurursak kurumaya başlayacak. Şimdi bunun içine tuzumu ekliyorum. Ben iri tuz kullanıyorum. Siz küçük de kullanabilirsiniz. Bir su bardağı pirinçti. Biz suda beklettiğimiz için 1,5 katı kadar su koymamız gerekiyor. Şimdi şunu ekliyorum. Şu birimiz.
Şu yarım. Ben bir parmak kadar daha ilave ediyorum. Bir, bir buçuk parmak kadar daha. Neden? Çünkü biz şehriye de koyuyoruz içine. Şehriyenin de suya ihtiyacı var biliyorsunuz. Bakın şöyle 1,5-2 parmak kadar, hatta biraz daha su fazla eklemiş oluyoruz. Aslında tam 1'e 1,5 olmuyor. 2'den 2 parmak kadar az olmuş oldu. Şimdi bunun kapağını kapatacağım. 10 dakika kadar pişecek. Ocağın altını kısmıyorum. Dediğim gibi büyük göz kullanmadık. Biz orta boyda kullanıyoruz. Zaten çok harlı ateş vermediği için bu pilav için gayet yeterli bir ısı. 10 dakika sonra gelip kontrol edeceğiz. Evet, süremiz doldu. Tenceremin kapağını açıyorum. Bakın gördünüz mü? Şöyle zaten kaşığı batırdığınızda eğer bu böyle burayı kapatmıyorsa pilav olmuş demektir. Şimdi ben şöyle yapacağım. Bunu kapatacağım arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz demlenmesi lazım. 4. dakikadan sonra altını biraz kıstık. Kısık ateşte bekledi. Son 2 dakika tekrar açtık. Böylece hani bütün su birdenbire bitmemiş oldu. Ağır ağır pişti. Şimdi bunun altını kapatıyorum. Bir 5 dakika, 5-10 dakika demlenecek. Sonra servise geçeceğiz. Evet, pilavımız demlendi. Şimdi servise geçebiliriz. Şöyle şunu alalım. Bakın görüyor musunuz? Gayet de güzel kıvamında bir pilav oldu. Tane tane. Biz biraz yağını fazla kullandık. Bunu özellikle yaptık. Başta da söylediğim gibi kolesterolü olanlar veya çok yağ tüketmeyi sevmeyen arkadaşlar daha az kullanabilirler. Ben porsiyonu biraz küçük koyuyorum şu an. Standartta bu 4 kişiye yetecek bir pilav. Ve çok da ezmek istemiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gayet kıvamında güzel bir pilav oldu. Herkese afiyet olsun.